Resim boyama yapacağız. Resmimi çizdim. Şimdi boyayacağız. İlk önce videonun sonunda like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> İyi seyirler diyorum. Başlayabilirsiniz.
E çocuk ne seyrederse onu uyguluyor.
Renklerimi seçiyorum. Bunlar. Seçiyorum, seçiyorum.
Like atmayı da unutmayın.
Ve seçtim birkaç tane. Kalemimi şuraya koyayım. Yeşille, açık yeşille başlayalım.
Üzere.
Hemen nereyi boyasak, nereyi boyasak. Hemen şu telefonun kılıfını boyayacağım. Çünkü amacımız şöyle olacak. Bu kız bir dereye gelmiş. Dereden de şey yapıyor. Video çekmek için ve onu paylaşacak. O yüzden böyle olacak. Sonra ayakkabılarını yeşil yapalım.
Videoyu çekiyor abla.
Değmiştir elim.
Kimse bilmiyor.
Anne durdurdun mu? Daha
Devam.
tamam. Arkadaşlar şimdi açık pembeyle yapacağım. Açık pembeyle fotokopi makinesine ve şey yapacağım. Neresini? Çantasını yapalım.
Ne güzel anlatıyor.
Evet, yaptık.
Hala.
Evet, şimdi eteğini boyuyoruz. Çok güzel yapalım. Dur dur. Hemen güneşi boyayalım.
Bir tane Tosun Paşa vardı. Bir susun. Dede yemiyor musun bana?
Yok.
Ama biz alışkın değiliz öyle şeylere.
Hemen kızın saçını boyayalım. Böyle hep şey olacak.
İkisi bir arada.
Böyle kullandığım renkler hep soft renkler. Bazı renklerim su mesela süresi soft bir renk. Ben böyle kalemler olduğu için onlarla boyuyorum. Bir arada kuru kalemlerle boyayabilirim.
O ya.
Çok güzel oluyor. Hemen saçının altına da geçeyim. Hemen.
Çıkmaz ki eksik. Çıksa keşke.
Çıkıyor. O çok az.
Bu ne?
Ne verdin sen bana?
Ay hurma. Bilmiyorum bunu.
Açıldı mı? Hemen maviye alıp suyu boyayacağız. Çok güzel.
Ha, alırım. Senin bana verdiğin o tohum salatalık tohumu muydu? Bu kadar oldular.
Diktin mi?
Diktim saksının dibine, bu kadar oldular.
Abo. Çayın altı yanıyor mu?
Kapattım. Bitti yani şu an.
Ha.
Çekirdekleri de çok güzel. Öbürü mesela dışı şey gibi böyle.
Dik bakalım bunu bir kenara ya da saksıya bir yere.
Abi. Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Boyadıktan sonra <laughs> görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kapatmıştım dedim. Sonra şimdi boyuyorum. Açıldı. Yapalım bakalım. En sonunda göstereceğim zaten. Zaten görüyorsunuzdur. Bunlarla hemen bu turuncuyla tripodu boyayacağım.
Memnunmuş. İyi diyor. Ver teyze. Şunu çöpe.
Renkli yapacağım. Turuncu yaptım. Koyu, koyu pembe yaptım. Pembe yapacağım. Görüyorsunuzdur. Bu pembe soft bir pembe. Neresine? Burasına.
Çıksı oldu neyse. Hemen detay olarak kus detayı çizeceğim. Hemen onu da çizelim. Evet arkadaşlar, kuslarımızı da çizdiğimize göre kusları boyayabiliriz.
Sana söyleyeyim. O sesini
Böyle soft renklerli bir kus yapacağım.
onu açarsın.
Bu, bu ve bu. Bana göre soft renk.
Al tadına bak elma da Vitamin bu da.
Daha bunlar değil. Bu ve
Sınır geçmiş şifa. Yedim ben. Al.
hemen bunu alalım. Bir tane kusu boyayalım.
Bir yol yer misin? Ayakta yiyorsun.
Bunu mesela.
Götür. Çok tatlı. Şifa. Sağ ol. Ha. Vitamin işte sana.
Pazar günü hava güzel olsaydı Mavi Göl'e giderdik.
Yağmurlu.
Pazarda mı yağmur?
Bir baksana.
20'ye düşüyor.
Sıcaklık iyiydi.
Bana bak bir gel.
Kız işte annelik.
Çok tatlı. Bak sana enerji olur. Ya. Bana bak. Yemezsen yemeği.
Hemen maviyi alalım.
Pazar günü hava nasıl? Baktım. Pikniği Mavi Göl'e
Benim dayım da çok güzel pişirir.
Usta pişiriyor meleğin kocası.
19 derece.
Kanatları beyaz bir kus tercih ettim. Yani kendi kusumu.
Değil mi? Şey.
Koyuyorlar ya şey. Tutunma yere.
Teyze.
Şifa olur. Sınır geçmiş.
Trabzon.
Bak.
Profilde.
Teyze.
Teyze.
Video çekiyorum.
Bir videomuz eksik.
Evet arkadaşlar, son bir tane kus kaldı. Onu da boyayıp en sonunda bitiyor artık.
Ay bitir artık.
Hemen pembemi de alayım. En sonuncu kendi kusumu da boyayayım.
Yok.
Beyaz kanatlı ama kendi gövdesi renkli bir kus yarattım. Öyle bir kus. Ama şöyle bir şey var. Gagaları bazı erkeklerinki turuncu, kızlarınki sarı. Öyle bir kus cinsi benimkilerde. Öyle yapalım hadi. Erkeklerinkine yapalım.
Bir de videosu tıklanmadı.
Bunlar erkek. Atalım.
Mantı da yapmıyorlar mı bunu? Mantıyı o gün biraz bana şeyi gösterdi. Izgara teli var ya fırını. Yufkanın üstüne onu koyuyor.
Evet arkadaşlar, kuşlarımın gagalarını da boyadım.
Ardından böyle keserek geçiyor. O gösterdi bana.
Ondan sonra yana çevriliyor, bir de öbür tarafı.
Sonra çeviriyor, bu tarafından kesiyor.
Oluyor.
Çok güzel bir resim çıktı bakın.
Videosunu gösterdi bana bu. Fırının şeyi yok mu, ızgara teli onunla.
Aşırı güzel. Arkadaşlar çok beğendim. Bu arada bu benim ilk videom.
Çok güzel yapıyor.
Kanalımı ben ilk açıyorum.
Çekirdekleri dik çıkar.
Daha fazla video gelecektir. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.